Değil. Küfür iki millette çok güçlü ki bunların ikisi de aslında Turan coğrafyasının milletleri. Finlandiya ve Türkiye. Mesela Japonya'da yok küfür.
Öyle mi? Japon mizahında bu kadar küfür yok mu?
Anasına küfrettiğinde bir Japon'un hiç anlamıyor ne demek istediğini.
Yani mangalarda falan filan çok fazla var da.
Ama işte anladın mı, artık küresel başka bir etki var. Normalde kendi kültürlerinde küfür barındırmıyorlar.
Özünde diyorsun böyle değil.
Türkiye'de küfürün bir edebiyatı var.
Evet.
Türkiye'de küfrettiğin zaman bir kompozisyon kuruyorsun. Adamın ailesini koyuyorsun, mekan kuruyorsun. Hani adamın olayı doyasıya yaşaması için anlatıyorsun da anlatıyorsun yani. Küfür yerli ve milli bir şeydir. Küfür kültürüne muhakkak sahip çıkmamız gerekiyor. Arapların ayıpladığı bir şey küfür. Bir ondan utanıyoruz. Batı emperyalizminin altına girdiğimizde, onlara yenildiğimizde onlar da ayıplıyor küfrü. Küfür çok bize ait bir şey. Küfürden artık utanmayalım. Küfürün çünkü insan psikolojisine çok güzel bir desteği de var. Birine güzel küfür ettin, İçini